Kıymetli hemşerilerim, şu anda Şahinbey Belediye'mize ait sosyal marketteyiz. Bu sosyal marketimiz aracılığıyla her ay düzenli olarak sekiz bin ailemize gıda, temizlik ve kıyafet desteği sağlıyoruz. Yine kırk bin ailemize üç yıldan beri Ramazan ayı öncesi, Kurban Bayramı ve kış öncesi Kasım ayında ihtiyaçlarında kullanmak üzere üçer bin T L destek sağladık ve sağlamaya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi büyük bir deprem felaketi yaşadık. Bu yaşadığımız deprem hepimizi etkiledi. Hem depremin yaralarını sarmak, hem yine Ramazan ayı öncesinde ihtiyaçlarında kullanmak üzere kırk bin ailemize üçer bin T L destek ödemesini bugün itibariyle hesaplarına yatırmaya başladık. Güle güle harcayın. Mübarek Ramazan ayına girerken Ramazan ayı hürmetine selleri, depremleri, felaketleri ülkemizden kaldırmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Ve hepinize mübarek, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Allah razı olsun kendinden. üç bin lira bize Ramazan üstü gönderdi. Sağ olsun. Gıdamızı da alıyoruz. Daha bundan sağlık, can sağlığı. Allah razı olsun.
Bayram öncesi almış olduğum üç bin lira, üç tane çocuk okutuyorum. O çocuğumun okulu değişti. Servis tutamayacaktım. Belki o anı servise harcayabilirim. Çocuğumun okul ihtiyacını karşılarım, eğitime ihtiyacını karşılarım. Bayramüstü çocuğun ihtiyaçlarını karşılarım. Ben eşimle yaşamıyorum, ayrıyım. Yani maddi manevi olarak her türlü destek veren bir şeyimize de nankörlük yapmamak lazım.
üç bin lira yardım yatırmış. Allah razı olsun. Çoluğuma çocuğuma öteberi falan alayım, harçlayayım zaten. Başkanımızdan <laughs> Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin, sağ olsun.
Takmazoğlu'na çok teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza. Allah kendinden razı olsun. Ee, bu e, üç bin lirayı da e, bayramda bayram Antep kahkesi olur, onu yaparız. Pasta yaparız, kurabiye yaparız. Onlardan yaparız. Sağ olsun, Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin kendini.
Ben yani bir bundan faydalandım, bir de iki bin beş yüz ondan önce de yine yatmıştı bana. Geçen sene de bin T L yatmıştı. Dört çocuğum var, çocuklarımı harcayacağım. Bayram da geliyor. Yani belediyemizden Allah razı olsun. Sağ olsun bizi koruyup kolluyor.
Yani bayram için üç bin T L yatıldı. Yani eşim cezaevinde ve ben muhtacım. Bakacak kimsem de yok. Yani kendime, çocuğuma kullanacağım. Mehmet Takmazoğlu'ya, belediye başkanımıza çok teşekkür ederim. Bizi unutmadı. Allah ondan razı olsun.
iki milyar aldım onda. Şimdi de üç milyar yatmış. İşi gücü rast gelsin. Ben yetimlerime bakıyorum yani. Üç tane yetim torunum var. Bir tane benim var. Dört tane öksüzüm var. Ben onlar için kullanıyorum. Allah razı olsun kendinden.
Faydalandık. Telefonuma şey geldi. üç bin lira yatmış. İhtiyacım için, ev kirası için. Teşekkür ederim. Babasına rahmet.
Olsun abi ya.